Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra bir video çekiyorum ve bu videoyu Valorant çekmek istedim. Evet, şu mikrofonu bir düzelttim. İnşallah orada sesim gelmiştir. Gelmezse evet Valorant oynuyoruz. Tamam. En son video attığımda ara tatilde. Ara tatilde her gün video atacağımı söyledim. O zamandan beridir video atmıyorum ve bir hafta sonra yaz tatili gelecek. Güzel. Az önce bir tur maç attım. Fakat o kadar kötü bir maçtı ki. Neyse, bu turu düzeltmeye çalışacağım inşallah. Bu sefer de olmazsa artık yarına kalacak video. <laughs> Hayır, kulaklık çıkmak. Çıkmak mantıklı.
Düşman savunan başlangıcında.
Bak buradan birileri geliyor, anlarım ben.
Anam çok korktum bir anda.
Ya.
Bay bay.
Şu şurada birileri var. Az önce öldüğümüz yerde. Hı hı.
Şahin uçtu.
Bak o göz korkutmak için de. Şimdi. Aynen. Ah, orada bir Reyna gördüm ben.
Neredesi kalmadı. Dolduruyorum.
Spike'ımız düştü.
Can isteyen gelsin. Spike ortada düştü.
Lan.
Bir düşman kaldı.
Hadi bir kill aldık.
Şahin uçtu.
Dolduruyorum.
İşimiz bitmiştir.
Evet. Böyle devam edelim. Spike'ı niye ben alıyorum? Ben taşıyamıyorum. Ben düşürüyorum hep.
Ben kaçar.
Spike burada.
Kestirmeden.
Dolduruyorum.
Kaptım Spike'ı.
Evet, sonunda aldı arkadaş.
Ortada düşman var.
Biri gitti.
Hayır. Ah, zor kaçtım.
Av vakti.
Dolduruyorum.
Keşke bu kurttan iki tane olsa.
Hadi hadi hadi. Dikkat.
Acaba A F K'lar mı?
B'de düşman var.
Bir düşman kaldı.
Ama onu ben alsaydım. B'de diğer kill aldık mı ya bu tur? Almışız bir tane. Ama bana bu, bu tur kill almadılar. Ayıp.
Çekilin yoldan.
Gölge çıkıyor.
Yürü.
Ben oyun başından beridir
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
o şey.
Ortada düşmanlar var. İyi deneme.
Ortada düşman var.
Şahin uçtu.
Şurada biri mi vardı?
Bir düşman kaldı.
Ya ama bu takım bana kill bırakmıyor.
Tertemiz.
Ah.
Durmaz.
Aa, gitmek çok daha mantıklı bence. Ya ne yapıyor bu arkadaş?
Av vakti.
Tam orada bir Reyna var.
Savunan başlangıcında düşman.
Hayır hayır. Hayır.
Spike ortada düştü.
Ya. Bak şimdi Omen olacaktı burada. Ulti açmış galiba arkadaş.
Düşman savunan başlangıcında.
Hayır. Tamam artık yakaladı o bizi. Nerede?
Sıradaki gelsin.
Nereye attığını da görmedim ki oku.
Spike taşıyıcımız düştü. Spike ortada düştü.
Ortada düşman var.
Dolduruyor.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan
Ya. Ah. Ben kayıtta olduğumu unuttum. Çok iyi. Hayır. Ben ne yapıyorum? Niye burada bu arkadaşlar?
Av başladı.
Biri yalan.
Ya ben de niye alışkanlık olmuş? Evet, ulti açmış.
Şahin uçtu. Spike A'da düştü.
Hayır ya. Evet. Ya nereye attığını göremiyorum ki ben bunu. Hop şöyle kaç.
Çekilin yolumdan. Spike'ımız düştü.
Spike savunan başlangıcında düştü.
A'da düşman var. Dolduruyorum.
Şahin uçtu.
Evet, kendimi kör ettim.
Alın size.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bakayım burada ne yapacağım? Hiçbir şey. Neyse ulti açtık hadi. Bir şeyler yapacağız.
Ara ve bul. Birini buldum.
Evet, bu sefer yakalanmadım inşallah.
Birini buldum.
Nasıl? Ona bir de sadece head attım deme sakın.
Spike taşıyıcımız düştü.
Aa!
Spike A'da düştü.
Sıkıştım. Bak şu an.
Hızlı hızlı.
Nerede kimin canı lazım?
Can isteyen gelsin. Bir düşman kaldı.
Ama bana kill kalmıyor. Olmaz ki böyle.
Ben kaçar.
Bak, korkacak bir şey yok.
<sighs>
Çekilin yoldan.
Ben e, kuş ile kurtu karıştırdım.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike ortada düştü.
Sıradaki gelsin.
İki kişi orada bu arada.
İnşallah B'de adam yoktur.
Şurada.
Var mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben ne yapıyorum? Aa!
İş tamam.
Tamam aldık. Geçsene işte oraya. Ne bekliyorsun ortada? Hadi bakalım. Bu sefer bir şeyler yapalım inşallah. İkinci şeyde. Bu sefer savunun.
Bitti.
Orada ben bir jet gördüm.
Av vakti. İzci yok edildi.
Ona H S attım ben bir tane. Ya.
Sıradaki gelsin.
Dolduruyorum.
Aa, ben konuşmayı unuttum. Niye konuşmayı unuttum? Neyse. Artık konuşuyorum. Bak. Adamlar B bu sefer. Ama B'nin neresinde? Buradan bir sesler geliyor ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet, biraz pusuyor gibi olacağız ama. Ben sürekli konuşmayı unutuyorum. Bu ne? Burada birileri mi var?
Gömüldü.
Ver şu sen Vandal'ı. Aldıktan sonra
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Bu kadar.
yani bu kadardı. Dediği gibi Sky. Evet, bizim takımdaki Phoenix şey almış.
Birini buldum.
Neydi o? Odin almış.
Birini buldum.
Tamam, B'de birileri var.
Spike ortada düştü.
Burada biri var. Ona biliyorum. Ha!
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre eh, posso fare tutto la caso in campo. Eh?
Ki gelsin.
Evet. Alacağız inşallah maçı. Alacağız alacağız. Ben takımda oldukça net alırız. Çünkü ben Valorant tarihinin gelmiş geçmiş en iyi oyuncusuyum.
Tabii efendim.
Bakayım burada birileri var mı? Şurada biri var gibime geliyor ama boşver.
Spike yerleştirildi.
Ah.
Mevta.
Bunu duyan Reyna geriye dönmeli mi sizce? Dönmedi. Oh, ha, pusuyormuş. Arkadaş tek oynadığını düşünüyor takımda. Tamam hadi. M V P sensin de. Yani tüm maçta sen almadın kardeşim. Ya bu ne? Ben nereye geçeceğim ki? Hadi bak artık düzgünce oynamaya çalışacağım. Tabi birazdan ölmezsem.
Uyusun da büyüsün. Bu taraftan.
Hayır. Hadi.
Gölgeler durmaz.
Bari en az yirmi beş kill'de bitireyim hadi.
Yeter.
Ya yüz otuz iki ne?
Ki gelsin. Kaçış yok.
Aa, kafama ulti atıyor. Bak nasıl ölüyorum size.
Spike ortada düştü. Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu.
Aha. Ne yapacağım ben?
Bir düşman kaldı.
Hadi Naş.
Üf.
<sighs> Hadi. Alalım. Bak. Hadi hadi. Alırız alırız.
Temizlendi.
Kazanan alıyor. Odin takımca neredeyse Odin çektik. Sadece Omen çekmedi. Şurada bir jet gördüm ben sanki. Sanki. Hayır ama ya niye pusuyor? Hadi hadi. Alacağız. Hadi helal be.
Bir düşman kaldı.
Hadi. Hadi bak ben amacıma ulaştım, yirmi kill. Biz de artık. G G. Ben kapanışı yapayım. Yapayım mı? Ka- kazanalım öyle yapayım. Evet arkadaşlar, e, bu da bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.